Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efekan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Amacımız bin kupa olmak. Burada sekiz yüz altmış iki kupa yazıyor. Ee, ilk hesabımı tanıtmak istiyorum. Böyle karakterlerim kötü yani çok iyi yok. Sadece Willow'la El Primo, Bo falan güzel. Bir de Colt falan. Yani bak çoğuyla bak hiç oynamadım bak. Colt'la hiç oynamamışım. Poco'yla oynamış mı? Oha lan. Bir de başıncı kademe getirmişim. Ha, bugün amacımız bin kupa olmak. Uzatmadan videomuza geçelim. Güzel gözüküyor değil mi bu arada? Ha bu arada arkadaşlar size bir soru soracağım. B mi Emz mi? Bunu yorumlarda belirtin. Tamam, o zehri öldü. Ölmedi lan, canı bir kaldı. Tamam, Jesse zehri ölecekti ya. Kilimi çaldı. Pislik şeli.
Baba bak dedem bana ne aldı? Baba ya dedem bana nereden gitti biliyor musun?
Lan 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 lan. seksen altı canım var oğlum. Bir. Bir can, bir can, bir can. Lan Jesse. Pislik Jesse. Esra Naz kendine mi sesleniyor abim? Esra Naz evde Esra Naz diye ses bağırıyor ya. Kendine sesleniyor. Bu hayatta kendisine seslenen tek insan var la Esra Naz olmalı. Ben niye bu kadar kötü oynadım ya? Herhalde ben Willow'la kötü oynuyorum. Ha bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ayakkabıların yenilmek değil de giyilmek için olduğunu biliyor muydunuz? Ben daha yarın öğrendim. Yarın öğrendim. <laughs> Böyle bir bahane oldu. Olmaz baba ya. Ee, bizim El Prime'ımızı bırakın. Adamsın El Prime'ın reis. Telefon mu düşmüş lan? Ha.
Oğlum iki saattir hiçbir şey gözükmemiş lan. Herhalde. Oğlum ben Willow'la oynamayacağım ya. Ha bu arada arkadaşlar yeni gelen yengeç karakterini gördünüz mü? Grange miymiş bir şeymiş. Adı unuttum adını da. Trampete mi gitsem lan? Trampete mi gitsem acaba? Hadi gireyim. Bekle lan bekle, ben bunu yaklaştırmışım oğlum. Bir dakika. Aa, bu sefer Penny ile başladık. Hadi lan ilk kill'i ben alacağım. Hadi lan. Ölmedi ya. Vay şöyle şey vay. Pislik Shelly. Abo. Yedi ne oğlum? Oğlum bu ne, adam ölmüyor ya. on bin canlı mı oğlum bu? Bu Leon ne ya? on bin canlı falan mı? Kedi mi oğlum bu Leon? dokuz canlı mı? Bu ölmüyor ya. Sanki Leon Frank. Oha oğlum sekizinci sıraya düştüm lan. Gittikçe çüş. Oğlum adam Jesse'de lan. Ben daha Shelly'e geçemedim. Dokuzuncuyum. Abim prenses kim? Onuncuyum. Aferin. Şu an bir kişi öldürsem kaçıncı sıraya geçiyorum lan? Öl lan artık Shelly. Ölmedi lan o da. Ya şöyle şey. Oğlum bak Penny beni öldürme. Oğlum oyun bitmese onuncu oldum lan. Oğlum onuncuyum lan. Onuncu onuncu. Öl lan artık. Oğlum bu adamda kaç canı var ya? Adam ölmüyor, ölmüyor. Benim de hep aynı yerde doğmam. Peki. Öl lan artık Allah rızası için öl ya. Şükür hala onuncuyum lan. Leon'a mı geçmek zorundayım illa?
Oğlum Penny. Oğlum onuncu bitirdi. Hmm. Gözüküyor mu? Oğlum terledim ya. Telefonu yastığa dayadım. Yastığın üstünde duruyorum, yatıyorum. Çok terledim vallahi. Bu ne oğlum? Herkeste neredeyse tavşan kostümü var. İkinci başladım lan. Easy. Easy. Vallahi birinciyim. Yemin ederim ki birinciyim ha. Allah çarpsın. Öl lan Spike. Ölmüyor ya. Adam bana niye oynamıyorsun diyor. Adamın beyni buna yetmiyor. Pe oğlum adam nerede lan? Adam bana sen niye oynamıyorsun diyor lan. Adamın beyni buna çüş. Adam Penny de lan. Oğlum ne ara bitti lan? Olsun, en azından yıldızımızı aldık. O da bir başarı. Vereceğim. Oğlum ya. Dört tane daha yıldız var mı Allah için? Bir, iki tane var ya. Neyse. Kanka Willow almayacağım. Sizce El Prime'ını alacağım. Ya da sekiz bitim alsam la. Hem az oynamışım. Ama ben en çok genelde Penny ile ve Willow'la oynuyorum. Bir de El Primo. Başka ben çok da fazla... Aa. O ne lan? Oğlum karşı takımdaki Barley'nin simgesini görmeniz lazımdı. Yanarlı dönerliydi. Adam bana sen niye oynamıyorsun diyor. Adamın beyni buna yetmiyor lan. Oo, ben öldürdüm. Aman tanrım. Are you scared baby? Adamlar gelin buraya bebeklerim. Aşkitolarım, canlarım, bir tanelerim. Sen de bir git Barley Reis. Sıra sende bir abla. Aferin. Herkesi ben mi öldürdüm lan? Altı kilim varsa oha. Hey lan. Altı kilim var oğlum. Bütün adamlara ben öldürmüşüm.
Abi Süper Ender'den ne gelebilir ki? Adamın birinin oğlum Süper Ender'den karakter çıkıyor lan. Süper Ender. Tamam, üç maç daha olsaydı güzel olurdu ya. Hayda. Kanka bak, temizlikte dünyanın en iyi karakteri yani Penny ya da Jessie veya Nita. Abi ben temizlikte ıı, Jessie'den başka hiçbir karakter almam. Temizlik abi ya. Bakın bende ne var, bak bak bak. Durduk bro. Ne durduk bro. Oğlum temizlikmiş lan bu. Oğlum benim aklıma başka bir mod geldi ya. Ben sıcak bölgeyle temizliği mi karıştırdım lan az önce? Oha ya. Oğlum ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya şu an? Lan yarım akıllı taret, vursana adamlara. Bekliyor ya muş görmüş tavşan gibi. Ölmüyor lan adam. Oğlum bu ne? Adamlar altı, biz daha biriz. Oğlum o nasıl bir oynayış? Adamlar mı iyi oynuyor? Biz mi çok kötü oynuyoruz? Oğlum ben kötüleşmişim ya. Bir canı kaldı. Oh öldü şükür. Buradan çevirmemiz yok mu? Ne şomazlıymışım la benden. Hocam. Var mı oğlum? Ben de El Primo çekerim. Bekleyin, ben bu maçı oynayıp geliyorum. Buraları keseyim. Şu an ilk puanı onlar aldı. Şu an gösteremeyeceğim çünkü çok terledim. Yani en fazla şöyle falan gösteririm. Yok aslında gösteririm ya böyle. Kardeş Daryl yerini kanka çok fazla belli ettin bu arada. Benden söylemesin. Adamın canı iki yüz seksen kaldı.
Bu arada arkadaşlar gözümdeki morluk yüzünden bir geçmiş olsunuzu alırım. Ölmüyor lan adam bu oğlum, El Primo kaç canlı ya. Adam bana sen niye oynamıyorsun diyor. Adamın beyni buna yetmiyor lan. Ölmüyor. Ya öl artık ya. iki bin üç yüz kere vurdum lan. iki bin üç yüz kere ya. Oh şükür öldü. Oğlum bu, bu oğlum canı çok mu fazla? Hadi lan şu an dört yedi adamlar önde ama çeviririz ya. Ha. Çevirek ya. Çevirek ya. Gel lan buraya. Eşşoğlu eşek bu. Oo. Hadi lan çevireceğiz gibi. Çevireceğiz mi? Gel lan yüz kırk canla. Abo. Yendik sayak ya. Oğlum yıldız oyuncu olmuşum. Arkadaşlar çok kötü gidiyoruz. Oğlum sekiz yüz seksen kupaya düştüm lan. Bekleyin ben geliyorum. Boş ver ya. Oğlum sözüm söz kardeş benim. Bu arada bakın şarjım azalırsa geri gir. Bugün oğlum ben çok fazla oyun oynayacağım ya. Brawl Stars'tan çıksak da artık biraz pes mi? Şu an arkadaşlar Brawl Stars'tan çıkıp bu videoyu paylaşıyorum. Ve şu an P E S'e gireceğim yani eFootball iki bin yirmi dörde. Yani. Şimdi bu videoyu paylaşıp eFootball iki bin yirmi dörde girişi yapıyorum.